Bizim işimiz standart e-ticaretlere göre çok daha zor. Çünkü ürün hacmi yüksek. Kalite her zaman daha ön plana çıkan, e-ticaretin olmadığı bir alan. Ama günümüz teknolojisiyle artık mobilya ile e-ticaret çok ciddi bir entegrasyona doğru gitti. Biz de bunun için çalışmalara başladık. Şu anki günümüzün en büyük sıkıntısı gençlerle ticaret ehli insanların ortak noktasını birleştirmek. Bunu maalesef oluşturamıyorlardı. Ben zaten böyle bir arayış içerisindeydim. Biz e-ticarete başlamıştık ama bazı süreçlerde ufak ufak sıkıntılar yaşadık. Gençler çok istekli, çok heyecanlı. Umutsuzluğa kapıldığım zaman oldu ama o gençlerin gözündeki o ışıltı beni daha da heyecanlandırdı. Ortak bir sinerjiyle daha iyi yerlere gideceğimizi hedefledik. Sağ olsun Gürsu Belediye'mize, Belediye Başkanımız Mustafa Işık'a çok teşekkür ediyorum. Genç Dijital Girişim ekibine, Murat Bey'e de buradan çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizim tam böyle istediğimizin kafamdakinin %30'unu bir anda %100'e çıkarttılar. O yüzden Gürsu Belediyesi'nin bu yaptığı proje bence her belediyenin, hatta devlet kurumlarının kesinlikle yapması gereken bir şey. Ben bir devlet yetkilisi olsam Gürsu Belediyesi'ni tüm Türkiye'ye örnek olarak gösteririm.